Geldiniz. Gecikmek için özür diliyoruz öncelikle. Ee, evet, Divani Baba bugünkü konuğumuz. Hepinizin yakından tanıdığı. Ee, ama yine de ben tanımayanlar için kısa bir e, bilgi vermek isterim. Dertli Divani e, mahlasıyla e, biliniyor. yirminci yüzyıl e, aşık geleneğinin, özellikle Alevi Bektaşi aşık geleneğinin çok önemli temsilcilerinden. Ee, aslında onun hayatı e, Urfa Kısas beldesinde bir Alevi Türkmen e, köyünde başladı ve kendi e, doğduğu çevrede birçok birçoğunun e, saz çaldığı bir ortamda e, büyüdü. Daha çocuk yaşlarında, e, çocuk yaşlarındayken babası yine bir aşık olan Aşık Büryani e, babadan feyz aldı. Onunla birçok cemlere katıldı. E, zakirlik yapmaya başladı. Çok erken yaşlarda deyişlerini e, yazdı. E, daha sonraları birçoğunuzun da bildiği gibi birçok albümü oldu. Serçeşme bunlardan bir tanesi. Yaşanılan e, dünyanın ne tuzu e, kaldı, e, ömür denen e, şu zamanın çoğu gitti, azı kaldı demişti. Birçoğunuz da aşinasınızdır mutlaka. E, tabii Divani Baba'yı sadece bir sanatçı, sadece bir ozan olarak tanıtmak biraz haksızlık olur. Çünkü o e, bu Alevilik inanç e, yolunda çok çok önemli e, hizmetler eden bir e, kişi. Özellikle zakirlik konusunda e, hem yurt içinde hem yurt dışında birçok e, eğitim veren, yeni zakirler yetiştiren e, birisi. E, ve tüm bu hizmetleri e, UNESCO'nun, yani Birleşmiş Milletler'in e, Kültür Sanat e, Eğitim Kurumu tarafından da taltif edildi ve e, Yaşayan İnsan Hazinesi seçildi. Hakikaten e, insanı kamil e, diyebileceğimiz, bizim yol terimiyle diyebileceğimiz bir gönül insanı. Hani onu çok fazla e, şey yapamıyorum. Benim kendi kişisel hikayemde de çok önemli yeri olan birisi. E, otuz yıl, otuz yıl aşkın e, tanışıyorum ve benim e, belki de bu yola girmemde çok önemli etkisi olan, işte Hüdayi ile, Mahrumi ile, Mahsuni ile, daha nicesiyle e, tanışmama vesile olan e, çok güzel bir insan ve bugün onu burada Dersim'de ağırlamak ve sevgili eşi Canlı'nı e, burada ağırlamak hakikaten e, çok e, Heyecan verici benim için de. E, Divani Baba e, aslında konser dedik ama e, aslında konserden öte bir muhabbet e, e, dinletisi olarak da e, siz e, tanımlayabiliriz. E, biraz sonra da kendisi gelecek, anlatacak, konuşacak. E, ben daha fazla sözü
Adıdır güzel dostlar. O yüzden hak, hukuk, adalet diye yönetime talip olanların hakkı, hukuku, adaleti nasıl ayaklar altına alıp çiğnediklerine hepimiz şahidiz. O yüzden umutsuz olmayacağız. Umudu büyüterek her şeyin iyi olacağına, güzel olacağına inanacağız. Demokratik zeminde mücadelemizi bizler de vereceğiz güzel dostlar. Aşk ile eyvallah. Tarih boyunca gelmiş geçmiş bütün ulu ozanların, aşıkların, sadıkların, ariflerin, kamillerin, hatta bilgelerin, düşünürlerin ifadelerinde karşımıza çıkıyor. Şu ana kadar seslendirdiğim üç eser hepinizin ayak turabı olarak nacizane bana ait olan, söz ve müzikleri bana ait olan eserlerdi. Ama sonuçta nacizane benim de beslendiğim kaynaklar var. Tarihte beslendiğim iki kaynak, yani manevi dünyamı oluşturan iki bilge ozan, biri Yunus, biri Pir Sultan Abdal'dır. Pir Sultan'ın halktan yana olan yüreği ve direnişi, duruşu, Yunus'un da okyanus kadar engin ve derin, gönlünde tüm varlıklara sevgiyi yansıtan aşkın ozanı olan Yunus, bu iki büyük değer adeta benim iç dünyamı sarmalamıştır. Yüzyılımızdan da hem muhabbetlerinde bulunduğum iki büyük ozan, biri Mahsuni Şerif, biri de Aşık Daimi Baba'dır. Bunu her yerde, her muhabbette, birçok televizyon programlarında bile dile getirmeye çalışmışımdır. Niçin? Biz varlığımızı neye borçluyuz? Biz hangi, hangi kaynaklardan beslendik? Onları bir defa ifade etmek gerekiyor. Biz neyiz? Bilemeyiz. Bizden sonraki nesiller eğer bir şeye yaramışsak onlar o değeri verecekler. Benim demekle bir şey olunmuyor güzel dostlar. Olabilirsek Herkesin ayak turabıyız. Ben asla kendime aşık ya da ozan demedim hiçbir zaman. Topal karınca misali bu geleneğe layık olmaya çalıştığımı ancak ifade edebilirim demişimdir. Evet, aynel yakin, ilmel yakin, hakkal yakin. Edip Harabi'nin dizelerinde de kün tüken sırrının olduk agahı, aynel yakin gördük Cemalullah'ı. Ne demek istemiş? bin sekiz yüz elli üç bin dokuz yüz on yedi yıllar arasında yaşayan bir ulu ozan, Vahdetname adlı eseri yazan, daha Allah ile cihan yok iken biz anı var edip ilan eyledik. Hakka layık hiçbir mekan yok iken aldık hanemize mihman eyledik diyen Edip Harabi, bir başka deyişinde de kün tüken sırrının olduk agahı, aynel yakin gördük Cemalullah'ı. Çok önemli. Belki alışık olmadığınız bir ortam, yani dinletiler, konserler daha fazla eğlenceye, insanları halay çekmeye ya da başka türlü dinlendirmeye yönelik ama biz bu muhabbetleri, bu dinletileri aşkın pazarı dedik. Aşk sevgidir. Sevginin alınıp kısacası aktarıldığı, muhabbet konusu yapıldığı bir dinleti olarak algılamamız gerekiyor bunu. Bunda da kararlıyız. İroni organizasyonun sahibi olan benim e, can dostlarım ve canla başla e, sevgisini, saygısını esirgemeyen, e, ben bu işe asla ticari gözle bakmıyorum. Senin icra etmeye çalıştığın sanatın bütün her tarafa yayılması gerektiğine inanıyorum. Bu yüzden bu etkinlikler sadece kendisini kurtarsın ama ben son nefesime kadar bu etkinliklerin yapılmasını arzuluyorum diyen arkadaşımız bugün burada olamadı. Dilek hocam, canımız, can dostumuz, kadim dostumuz, o buradaki bütün sorumluluğu üstlendi. Ee, buradan da Zafer Çetin dostumuza sevgilerimizi gönderelim en azından. Onun da bu etkinliğin gerçekleşmesinde emeği var çünkü. Evet, konuya dönelim. Aynel yakin, ayın göz demek güzel dostlar. İlmel yakin, bugün bilimin ve teknolojinin ışığında elle tutulur, gözle görünür gerçekler neyse ve onun nimetlerinden faydalanıyoruz. Binlerce kilometre uzakta olan bir kişiyle anında telefonlarımızla görüntülü de görüşebiliyoruz. İşte bu ilmel yakindir.
Bir de hakkal yakin var. O da can gözümüzle ve can kulağımızla gördüğümüz ya da duyduklarımız. Hani bir deyim vardır. Erenler her şeyi görür. Erenler her şeyi bilir. Nasıl bir şey bu? Çünkü onlar bakmadan görme, demeden duyma özelliklerine sahip. Yani sonsuzluğu idrak eden aklın, bilincin, aşkın ve gönlün sahibi olanlar hakkı hakkal yakin gören göze sahip. Evet, bu yörenin, bu coğrafyanın divaneleri yok mu? İçine doğanı nasıl yüzüne söylüyorlar? İşte onlar bakmadan görenler. Bizim gönlümüze doğanı görerek konuşanlar. Düzgün Baba'nın, Munzur Baba'nın, yani öyle uyduruk şeyler değil ki halk arasında söylenen bu menkıbeler, söylenceler her ne kadar hikaye tarzında anlatılsa da bunların hepsinin gerçeklik payı var. Sonuçta kullanmış olduğumuz bütün araç ve gereçleri insan aklının ve bilincinin üretip bizim insanlığın hizmetine sunduğunu kabul ediyorsak, o zaman bizimle beraber oturup kalkan insanlarda da nelerin olup olmadığını belki biz bilemeyiz ama onlardaki o hakikat cevheri açığa çıktığı zaman dışarıdan bakanlar onlara deli divane gibi bakabilirler ama onlar gerçekte hakkın yani her nesnede hak eseri gören canlara aşk olsun. Dost yoluna canı seri veren canlara aşk olsun. Dost yoluna canı seri veren canlara aşk olsun. Hiçbir şey yok olmuyor. Biz Hakk'ın varlığından var olduk. Görünen cümle varlık aslında Hakk'ın bir suretidir.
Seyit Nesimi'nin her ne yana döner yüzüm, yari görür anda gözüm dediği, neye nazar kılsam hakkı görüyorum. Hak her yerde hazır ve nazır. O yüzden nacizane ben de her nesnede hak eseri gören canlara aşk olsun. Seyit Nesimi'den almış olduğum ilhamı kendimce son okumuş olduğumuz esere dönüştürmeye çalıştım. Evet, bu varlık aleminde var olan her şey Hakk'ın bir zerresi. Biz de dolayısıyla onun bir parçasıyız güzel dostlar. Bütün canlılara, bütün varlıklara sevgiyle, aşkla, muhabbetle yaklaşmamızın e, sırrı ve hikmeti her varlığı kendi özümüzden bir parça olarak kabul edip ona asla ihanet etmeyi düşünmemenin gerekliliğinden kaynaklı böyle bir hassasiyet oluşmuş. Bizim dünya görüşümüzde, inanç ve ibadet anlayışımızda, yaşam felsefemizde ve insani değerler ölçeğinde de bu şekilde bize yansımış. Evet, bunun böyle olduğunu farkında olmayan insanlara da evet, işte üç beş kuruş dünya varlığını elde etmek için değil, etkinlikler kendi kendini finanse etsin, kimseye yük olmayalım, topluma da fazla yük olmayalım, toplum da gelebilecek durumda en azından bu etkinliklere gelebilsin diye olabildiğince e, en alt limitle e, bu etkinlikleri yurdumuzun, hatta mümkünse e, bütün dünyanın ülkelerine taşımayı amaçlıyoruz. Böyle pırıl pırıl güzel dostlarımızla bu geleneğe özünü katmış, karınca kararınca kendi açısından hizmet etmeye çalışan, ilk defa buluşmamıza rağmen bakın iki saatte muhabbet ettik, karar verdik ve sahneyi paylaştık. Gittiğimiz her yerde, her bölgede, her coğrafyada e, bu e, şekilde bu dinletileri, etkinlikleri yapmaya kararlıyız. E, size sadece şu dilekte bulunabiliriz. Sizler de gerçekten bunun topluma ve geleceğimize yararlı olabileceğine inanıyorsanız bu etkileşim alanını sadece genişletmede e, karınca kararınca katkı sunarsanız, yardımcı olursanız bu da bizim en büyük mutluluk kaynağımız olur. Hepinize tekrar teşekkürler. Eyvallah.
Şimdi biraz sohbete ara verelim. Deyişlerle devam edeceğiz. Nacizane bana ait olan Serçeşme adlı eseri iki bin yılında yazmıştım. Onu okuyacağız. Sonra Habu Gaflet Altın Üstün seksen dokuz yılında, yani bin dokuz yüz seksen dokuz yılında e, ilk albümümde okumuş olduğum eserler ve bunu birçok sanatçı dostlarım seslendirdiler Serçeşme'de olduğu gibi. Onun ardından hem ustam hem atam olan babam Büryani'ye ait olan Lütfet Sultan'ım, sonra bin sekiz yüz pardon bin yedi yüz yetmiş bir bin sekiz yüz kırk beş yılları arasında yaşamış Geredeli Aşık Dertli'ye ait olan Şarab-ı Ledün adlı eseri seslendireceğiz. Daha sonra da on sekizinci yüzyıl ulu ozanlarından Şahi'ye ait olan Nur Hak Semahı olarak bildiğimiz Nur Hak Semahı ve onun Çarkı Pervaz bölümünde de yine on sekizinci yüzyıl ulu ozanlarından Derviş Ruhullah'a ait olan, e, bir deyişle, e, beş eseri birbirine bağlayacağız. Eyvallah. Sizler de oturduğunuz yerden eşlik ederseniz, e, bunu tam bir muhabbete dönüştürelim isterim. Hatta, e, semahı yapacak olan canlar varsa aşkla ister gelsin burada uygun bir yerde ya da şu alanda üç canla semahı da yapabilirsiniz. E, muhabbet kapısı açıldı nasıl olsa. Eyvallah. En güzel ifade eden Yunus'tur. Muhabbetin başında da söylediğimiz gibi. Aşkın pazarı dedik. İnsani değerlerin konu edindiği bir fikir alışverişinin yapıldığı muhabbet ortamının adıdır. Aşkın ateşi diyoruz. Evet, o ateşe yanmayanın pişme şansı yok. Aşkın ocağı diyoruz. O ocağa girmeyenin olgunlaşma şansı yok. Evet, aşkın pazarında artık eksik aldık, fazla verdik, her neyse kem bizden, kerem erenlerden, eksik bizden, tamam erenlerden diyeceğiz. Hak eksiklerimizi tamama kaydeylesin diyelim. Evet, aşkı beyan eden her kim ise ona eyvallahımız var. Sevginin ve aşkın ozanı Ozan Yunus şöyle söylüyor, diyor ki: eşidin hey yarenler, aşk bir güneşe benzer, aşkı olmayan gönül misali taşa benzer.
Güneş doğmazsa, güneş olmazsa hiçbir canlının yaşama şansının olmadığı gibi, eğer bir gönülde aşk yoksa o gönül sahibinin gerçek manada insan olma şansının olmayacağını söylemiş Yunus. Aşk, insani duyguların en yoğun, saf, katıksız ve riyasız hali olan sevgidir güzel dostlar. Sevgiyi üretip paylaşabildiğimiz oranda her taraf güzelleşir. Dünyayı kurtaracak olan da sevgidir. Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım. Sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz diyor ya yine Yunus. Ne mutlu sevgi dolu olan gönüllere, ne mutlu ırk, dil, din, renk, cinsiyet ayrımı yapmadan bütün insanlara, bütün varlıklara aynı nazarla bakıp onu kendi öz varlığından bir parça olarak görenlere, işte hak ile hak olan yolun yolcusu o insanlardır. Onların aşkına, gelmiş geçmiş cümle mazlum ve masum insanlar aşkına, dünyadan göçmüş olanlarımızın devri daim olsun, hayatta olanlarımızın da bu gönül birlikteliği içerisinde sevgiyle, aşkla güçlensinler ki o gücü herkes kendi olduğu bölgede yayarsa en azından kendi yörüngemizi sevgiyle donatabilirsek bu da büyük bir kazanımdır. Hani damlalar belki bir şey ifade etmeyebilir ama damlalar devam ettikçe ırmağa dönüşür. Irmak denize, denizler de okyanusa suyunu döker. Bir gerçeğe bel bağladım, erenler aldı benliğimi, bitirdi beni. Damla idim, bir ırmağa karıştım, denizden denize götürdü beni diyor ya Daimi Baba. Evet, bu damlaların ırmağa, ırmakların denize, denizlerin de okyanuslarla buluşması dileğiyle hepinize gönül dolusu sevgiler. Eyvallah, sağ olun.
Hakikat yolunda yolcuyum dersen, can bedendeyken yorulma.